Merhaba arkadaşlar. Bu videoda hava ile kuruyan modelleme kili ile yeni yıla özel minyatür bir bahçe yapacağız. Paketimi açıp bir miktar kil alıyorum. Kili aldıktan sonra hemen kapatıyorum ki geri kalanı kurumasın. Bir parçasını alıp elim ile yoğurmaya başlıyorum. Yoğurdukça yumuşuyor, sabırlı olun. Bu aşamada sakın su kullanmayın. Yoksa çatlaklar olur, hatta kırılabilir. Sonra bir merdane yardımıyla açıyoruz. Merdane şart değil ama pürüzsüz ve kolay açılıyor bu sayede. Siz isterseniz cam bir şişeyle de açabilirsiniz. Kestiğim karelerden yardım alarak evin duvarlarını, çatısını, kapı penceresini oluşturmaya başlıyorum. Kağıtların ölçülerini videoya yazdım. Siz de aynı ölçüleri kullanabilirsiniz. Kestim kağıtları açtım, kilin üzerine koyarak aynı ölçüde kesip bütün parçalarımı oluşturuyorum. Evin pencerelerine de bu şekilde artı işareti atıyoruz. Şimdi birleştirme zamanı. Birleştirirken iğne ve su kullanacağız. Suyu çok az miktarda kullanarak birbirine yapıştırıyorum. Toplu iğnelerle de birleştiriyorum. Toplu iğneler burada adeta bir çivi görevi görerek iki parçayı birbirine bağlı tutuyor. Diğer parça için de aynı işlemi uyguluyorum. Hafif suyla ıslatıp iğnelerimi saplıyorum.
Kenarlardaki boşluğu kapatmak için parmağımı suya batırıp düzeltiyorum. Suyu hep minimum oranda kullanıyoruz. Fazlası çatlamalara sebep oluyor. Evin arka tarafında aynı şekilde işlemleri uyguluyoruz. Dikkatli ve hassas bir şekilde birleştiriyoruz. Evimizin içi bu şekilde gözüküyor. Sıra çatı kısmına geldi. Eğer evin altını doğru yaptıysanız çatıyı eklemek çok kolay olacak. İki parçayı koyuyoruz ve su yardımıyla birleştiriyoruz. Kapının kenarlarını da su ile düzeltiyorum. Ve kurumaya bırakıyorum. Şimdi kardan adam yapacağız. Kardan adam için kalan bütün killeri topluyorum. Hafif su ile ıslatıp yuvarlıyorum. Bir parça daha kil alıyorum. İlkinden biraz küçük bir yuvarlak elde ediyorum. Ve küçük bir yuvarlak daha yapıyorum. Hepsini iğne yardımıyla birleştiriyorum. Kardan adamımız hazır. Bir parça kil alıp açıyorum. Yıldız şekli kesip yıldız şeklini çiziyorum ve kesiyorum. Daha sonra elimle düzeltiyorum ve bundan 5 tane yapıyorum. Kalan killerden küçük küçük toplam 7 tane yuvarlak yapıyorum. Evi süslemek için kullanacağız. Sonra kilden bir çubuk elde ediyoruz. Yavaş yavaş bu çubuğu eğiyoruz ve fazlalıklarını kesip baston şekerler elde ediyoruz. Bundan da 4 tane yaptım. Yapması en basit modelimiz bir parça kili kenarlarından ittire ittire küp elde ediyoruz. Bunlar da bizim hediye kutularımız olacak. Farklı boyutlarda 9 tane yaptım. Yuvarladığım bir parçaya da toplu iğneyi ikiye eğip batırarak ağaç süsü elde ediyoruz. Yine kilimi açıyorum. Kağıttan yardım alarak kurabiye adam yapıyorum. Ve şimdi sıra çam ağacında. Kilden bu şekilde üçgen bir parça kesiyorum. İki ucunu birleştirip üçgen bir huni elde ediyorum.
Çatlayan yerleri makas ile kesiyorum. Elimle düzeltiyorum. Mümkün oldukça az su kullanın. Bu şekilde 3 tane ağaç yaptım ben. Şimdi ağaç yapmak için bir yol daha göstereceğim. Yine kilimi böyle açtım. Üçgen bir şekilde kestim. Ama içini boş bırakmıyorum. Bu şekilde rulo olarak sarıyorum ve diğer kısımları da alta yapıştırıyorum. Ve böyle üstten ittire ittire yuvarlaya yuvarlaya tamamen elimizle manuel olarak ağaç görünümünü veriyoruz. Bunu yapmak daha kolay oluyor çünkü çatlamalar vesaire olmuyor. Su ile de düzeltiyorum ve ağacım hazır. Hepsini 24 saatlik kurumaya bırakıyorum. Şimdi boyama kısmındayız. Boyarken akrilik boya kullanıyorum. Çatlayan kısımlar olduysa eğer üzerinden 2 kat boya geçiyorum ve böylece çatlaklar kapanıyor. Mesela benim evimin burası çatlamıştı ama hiç problem değil. Akrili 2 kat geçince kapanıyor. Ve evin alt tarafını boyadım. Kardan adamı beyaz akrilik ile boyuyorum. Ama rengi tam tutmadı. Önce bir tur boyadım, kurumaya bıraktım. Daha sonra ikinci bir tur daha boyadım. Sonra toplu iğnenin ucu ile göz ve düğmelere yapıyorum. İğnenin ucu ile de ağız ekliyorum. Evin kapısını çatıyla aynı renge boyuyorum. Burada akrilik boyayı bayağı bol kullanıyorum. Bu şekilde ahşap bir görünüm elde ediyorum. Pencereleri de yeşile boyuyorum. Daha sonra o çizdiğimiz artıların içine iğne yardımıyla kırmızılıklar ekliyorum. Hediye kutularımı boyamaya geçtik. Bunları da kırmızı ve yeşil renklere boyuyorum. Siz isterseniz rengarenk de yapabilirsiniz. Ama ben her şeyimi kırmızı ve yeşil temalı yaptığım için sadece iki renk kullandım.
Evin üstüne yapıştıracağımız küçük şekerlerimize de bir çarpı işareti çiziyorum. Yine yeşil ve kırmızı renkleriyle yapıyorum. Baston şekerlerimizi şeritler halinde boyamak için kağıt banttan yardım alıyorum. Kağıt bandımı ikiye kesip şekerin etrafına döndürerek yapıştırıyorum ve daha sonra hepsini boyuyorum. Kuruduktan sonra da bandımı dikkatli bir şekilde kaldırıyorum. Taşan kısımlar oluyor. Hiç problem değil. Beyaz boya ile düzeltiyorum. Yuvarlak süsümü yeşile boyuyorum. Kuruduktan sonra da toplu iğnenin ucuyla kırmızı benekler yapıyorum. Yıldızı da sarı akrilik ile boyuyorum. Çam ağacının süslemesine geldik. Bunu yaparken altın sarısı bir ip ve silikon tabanca kullanacağız. Silikonu en tepeye sıkıyorum ve ipi döndüre döndüre ağaca doluyorum. Bir iki tur attıktan sonra tekrar silikon sıkıyorum. Silikonu bol bol kullanın. İpi iyice sabitleyin. Silikon kötü duruyor diye düşünmeyin sakın. Bu silikonları kırmızıya boyayacağız. Aynı zamanda bizim ağacımızın süsü de olacaklar. Ağaca son dokunuş olarak tepesine yıldızımızı yapıştırıyoruz. Ve yılbaşı ağacımız hazır. Kardan adamımıza kol, burun yapacağız. Bunu yaparken kürdan kullanıyorum. Kürdanı ortadan ikiye kestim. Diğerinin ucundan da küçük bir parça aldım. Uzunları kahverengiye, kısayı pembeye boyadım. Bunlar kururken keçeden atkı ve şapka yapıyorum. İnce uzun bir parça kesiyorum. Olmadı, birazcık daha inceltiyorum. Şapka içinde dikdörtgen bir parçanın kenarlarından kesiyorum ve hepsini boyuyorum. İstediğiniz desende boyayabilirsiniz. İsterseniz renkli keçe de kullanabilirsiniz. Hepsini birleştiriyorum. Sıcak silikondan yardım alıyorum. Sıcak silikon kullanırken lütfen bir büyüğünüzden yardım alın. Çünkü elinizi yakabilirsiniz. Hatta ben yaktım elimi. Çok dikkatli olun. Hediye paketlerimize ip ile kurdele yapacağız. Hediye paketimi koyuyorum. Bir düğüm atıyorum. Diğer tarafını çevirip bir düğüm daha atıyorum. Yani normal bir hediye paketi paketlermiş gibi ip ile bağlıyorum ve üstten birazcık bırakarak kesiyorum ve hediye paketlerimiz hazır. Ben bütün kutularımı böyle paketledim.
Kurabiye adamı boyuyorum. Yine toplu iğneden yardım alıyoruz. Göz, dudak, ağız, yaka çiziyorum. Genelde yeşil ve kırmızı renklerini kullanarak yine Noel temasında yapmış oluyorum. Bacayı sıcak silikon ile yapıştırıyorum. Şimdi kar yağdırma sırası. Tutkal ve tuz kullanacağım. Evin üzerine tutkalı sıkıyorum. Fırçayla her tarafa iyice yayıyorum. Ve bol miktarda tuz döküyorum. Yapması inanılmaz zevkli bu arada. Gerçekten kar yağdırıyormuş gibi hissediyorum. Şimdi ağacın üzerine de kar yağdıracağız. Aynı şekilde tutkalı sürüyorum, tuz döküyorum. Diğer yaptığımız bütün nesneler, kurabiye adam, kardan adam, baston şeker, hediye kutusu. Hepsinin tepesine tutkal sürüp tuz ile kar efekti veriyoruz. Kardan adamın kollarına ve burnuna da yapmayı unutmayın. Evin diğer süslerini, kapı ve penceresini kar döktükten sonra yapıyoruz ki süsler kapanmasın. Yine sıcak silikon yardımıyla bu şekilde çatıya sırayla diziyorum. Daha sonra kapıyı yapıştırıyorum. Pencereleri ekliyorum. Kapının üst kısmına bolca silikon sıkıyorum ve iki tane yılbaşı süsünü buraya yapıştırıyorum. Şimdi bir kutuya ihtiyacımız var. Ben de böyle bir çikolata kutusunun alt kısmı vardı, onu kullanıyorum. Siz bir tepsi kullanabilirsiniz. Ayakkabı kutusunun kapağını kullanabilirsiniz. Evde buna uygun ne varsa değerlendirebilirsiniz. İçine ortalama 1 kilo tuz döküyorum ve minik eserlerimi yerleştiriyorum. Benim kurabiye adamım ve evimin bir duvarında çatlama oldu. Onun haricinde bir sorun yaşamadım. Sizin de çok güzel bir şekilde yapacağınıza inanıyorum. Kil çok hassas bir malzeme ama nazik davranıp sabırlı olursanız az su ile şekillendirirseniz çok güzel ürünler yapabilirsiniz. Tüm sorularınızı veya yaparken yaşadığınız sorunları yorumlara yazın. Hepsine cevaplayacağım. Ve beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.